Şu Markus denilen herifteki cürete bak ya. Bir de utanmadan bize selam yolluyor.
Markus'un yapacaklarının sınırı yok komutanım. Her yerde mutlaka kendine rahatça hareket edeceği bir alan buluyor.
Evet, doğru söylüyorsun. Yaslandığı yere bak. Resmen Birleşmiş Milletler bunun tasmalı köpeğinin arkasını kolluyor.
Biz bu filmi daha önce görmüştük komutanım.
Doğru söylüyorsun. Sözüm ona barış gücü ha? Srebrenica'da bir sürü masumun kanına girdi bunlar. Ayrıca bu Alain denilen adam kanlı Noel'den söz etmiş, öyle mi?
Evet komutanım.
Bunlar daha büyük bir şey planlıyor Kopuz. Bunlar bizim devriye gezen askerlerimize saldırmakla kalmayacak. Daha kanlı bir eylem planlıyor bunlar. Bütün bildiklerimizi istihbaratla paylaşalım. Sonra da bu Alain denilen herif neyin nesiymiş bir araştıralım, tamam?
Emredersiniz komutanım.
Kopuz, bu arada Kılıç Timi? Özellikle de Bozok. Sakin olacak, tamam mı? Kıbrıs'ta çok planlı hareket etmek zorundayız. Hele bugünden sonra bütün gözler üzerimizde olacak. Bir çılgınlık, bir delilik istemiyorum.
Anlaşılmıştır komutanım.
Kolay gelsin.
Sağ olun komutanım.
Markus. Bu Türkler gerçekten çok heyecanlı tipler.
Keyfine bakılırsa onları iyice delirtmişsin.
Evet. <laughs> Barış gücüyle karşılıklı birbirlerine silah çekmeleri işin son noktasıydı. <laughs>
Güzel, güzel. Ortam gerildiğine göre artık ikinci aşamaya geçebiliriz.
Zevkle.
Bütün tim yanındaki adamları iyice gördü değil mi?
Mümkün olduğunca yaklaştım. Gördüklerine eminim. Mesajımı da aldılar.
Onlarla bunu oynamaya bayılıyorum. Siz akşam için hazırlıkları gecikmeden yapın Alain.
Tamam Markus.
Kıbrıs'ta ateşi yükseltme zamanı. Light the fire!
Adadaki istihbarat birimimiz tarafından da onaylandı albayım.
Zaten yıllar önce bölücü örgütün Kıbrıs Rum kesiminde faaliyet gösteren kampında eğitim aldığı ve Güneydoğu'daki pek çok kanlı eylemlerinde sorumlusu olduğu tespit edildi.
Ama bir dönemi karanlık komutanım. Nerede ne yaptığına dair hiçbir şey yok.
Şu an için Suriye'deki bütün terör odaklarını tek bir çatı altında toplamaya çalıştığını biliyoruz. Ama Kıbrıs hakkında söyledikleri şey, Kanlı Noel'den bahsediyorlar. Bu. Gel.
Komutanım, toplantınızı böldüm, özür diliyorum. Ama Yüzbaşı Kağan Bozok aradı ve çok önemli bir meseleyi arz etmek istediğini söyledi.
Müsaadenizle. Siz devam edin. Hemen geliyorum. Dinliyorum yüzbaşım.
Komutanım bu Alain'in yani Markus'un Kıbrıs'ta neyi hedeflediğiyle alakalı Batur Üsteğmen'in bir tezi var ve akla çok yatkın geliyor komutanım. Bununla alakalı Kılıç Timi'nin sahada sivil olarak gözlem yapması için izninizi istiyoruz.
Planınız nedir yüzbaşım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.